Değerli izleyicilerim, bugün sizlere evde nasıl yoğurt mayalanır, taş gibi yoğurt nasıl mayalanır onu göstermek istiyorum. Özellikle marketten bio, bio yazan sütü aldım. Tabii sizin kendi çevrenizde süt satan bir çiftlik varsa oradan temin edebilirsiniz. İşlemden geçmiş süt tercih ediyorum. Fakat tabii ki yağ oranı yüksek olan bir süt. üç nokta sekizlik süt. Benim tencerem üç litrelik bir tencere olduğu için üç litrelik sütümü kullanacağım. Bio süt. Siz de üç nokta sekizlik sütlerden alabilirsiniz. Ocağımı yedi dereceye getiriyorum. Yavaş yavaş ısınmasını sağlıyorum. Ee, belli bir dereceye gel, asla kaynamasına müsaade etmiyorum. Zaten işlemden geçmiş bir süt. Belli bir dereceye geldiği zaman ocağımın altını kapatacağım. Serçe parmağımı batırıyorum. Birazcık tutuyorum. Belli bir sıcaklık, yani elimi ısıtacak şekilde bir sıcaklıktaysa yakmayacak. Eğer yakıyorsa beklemek zorundayım. Sütümü alıyorum. Yaklaşık beş ile on dakika arasında istediğim sıcaklığa ulaştım. Bekleyerek benim daha önce mayaladığım yoğurt var. Tabii ki onu kullanıyorum mayalamak için. Çırpıyorum yoğurdumu. Çırptığım yoğurdu yavaş yavaş yoğurt sütümün içine karıştırıyorum. Şu şekilde yediriyorum. Eğer sizin yoğurdunuz yoksa hazır yoğurt kullanmamaya çalışın. Mutlaka komşunuza, bir tanıdığa sorun. Daha önce yoğurt mayaladıysa, ellerinde maya varsa onu kullanmaya çalışın. Asla kendi kapağını ya da herhangi bir buhar yapacak bir kapağı kullanmayın. Çünkü su olarak geri yoğurdumuza geri döner. Bu da onun cıvık olmasını sağlayabilir. Sıcaklık derecesi gerçekten önemli. Elinizi yakmayacak derecesinde bir sıcaklık olmalı. Eğer yakarsa bu da cıvık olmasını sağlar. yedi sekiz saat kadar bekletmiş olduğum, bakın bütün buhar buraya geldi. Yoğurdumu artık dolaba kaldırabilirim. Şöyle hafif sallanıyor. Kesinlikle dokunmuyoruz. Kesinlikle kaşık değdirmiyoruz. Bir gün boyunca asla yirmi dört saat boyunca, hatta kırk sekiz saat boyunca dokunmazsak daha iyi olur. Tenceremi dolaptan aldım. O kadar ağırlaştı ki ben yirmi dört saat bekledim. Tabii ki en az yirmi dört saat beklemelisiniz. kırk sekiz saat beklerseniz daha da taşlaşır. Şimdi yoğurdumu sizinle beraber test ediyorum. Evet. Harika bir köy yoğurdu. Nefis, bağırsak dostu, diyetisyenlerin önerdiği ev yoğurdu. Afiyet olsun. Sizin için tadına da bakıyorum. Hmm. Tam bir köy yoğurdu. Afiyet olsun, şifa olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.